Sayın seyirciler, İstanbul'a balık akını var ama durum bu kez farklı. Bu akın ne istavrit ne lüfer akını. Marmara Denizi'nde köpek balıkları cirit atıyor. Peki bu normal mi? İşte yanıtı.
Marmara'ya köpek balığı akını var. Okyanusların sahibi dev köpek balıkları son günlerde Marmara'da avlanan balıkçıların sıkça ağına takılır oldu. Filmlerde gördüğümüz bu görüntüler balıkçı tezgahlarının alışılmışı haline geldi. Sadece son birkaç ayda bile ona yakın dev köpek balığı yakalandı.
Abi maşallah abi. Canavar yakalandı, canavar yakalandı. Marmara canavarı yakalandı, gel vatandaş. Maşallah abi.
İşte onlardan biri. 5 metre uzunluğunda 1 ton 200 kilo civarında. Bu dev köpek balığı yaklaşık 15 kişinin yardımıyla Türkiye Deniz Canlıları Müzesi'ne getirildi. Köpek balığı akını aslında anormal değil.
Çanakkale'den girip Karadeniz'den çıkıyor. Gürpınar, Beylikdüzü açıklarında yakalandı efendim. Şu son zamanda bir ay içinde 5. yakalandı.
Onu şimdiye kadar sadece filmlerde, belgesellerde görenler hayrete düşüyor. Bu devasal köpek balığı şimdi mumyalanmış diğer deniz canlılarının yanında. Balıkçılarsa onu çiftlemenin peşinde.
Balıklar korksun balıkçı Kenan'dan. Özellikle köpek balıkları korksun. Erkeği yakalandı, son olarak dişisinin peşindeyiz.